Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Afyon Gerçek Hayat haritasıyla karşınızdayız kankalar. Nasılsınız kankalar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler koşturmaca, iş güç devam etmekteyiz hayatımıza. Tabii ki de sizlerin hayatta bu şekilde devam ediyordur eminim. İnşallah daha iyi günleriniz olmuştur benden. Bizler biraz yoğun tempo çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kankalar ne yapıyoruz be ya? Ne var ne yok? Vallahi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim bir tane pirinç tarlası vardı ya. Orayı süreceğiz. Onun akabinde bir tane tarla aldım arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Onun akabinde borçlarımın en az 100 bin lirasını ödedim. Oraya da bakacağız. Sırayla hepsini tek tek işleyeceğiz. Bütün kış ürettik. Yaz kış demedik kankalar. Bu sene kışın bile bakın Ocak ayındayız. Tam böyle kışın merkezi, kışın göbeği. Çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi gidiyorum abi bak. Ocak ayında kimsecikler yok tarlalarda. Bomboş. Hiçbir tane kimse bir şey yapmamış. Biz tarlaya gidiyoruz arkadaşlar. Tarlayı şöyle bir ufaktan bir karıştıracağım arkadaşlar. Vallahi sezon mezon dinlemeyeceğim. Vereceğim ayarı, öyle gözüküyor. Bu sene coşkuyu biraz fazla vereceğiz arkadaşlar. Uzun taneli pirinç çekeceğiz yine buraya. Aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Akabinde ise kankalarım şöyle bir şey yapacağız. Bir tane daha tarla almıştık ki oraya muhtemelen sebze ekeceğiz. Çünkü bir tanesine arpa, buğday bir şeyler ektik. Buğday ektik arkadaşlar. Tarlamızın. Buraya da pirinç çekeceğimize göre arkadaşlar şey yapacağız. Nedir onun adı ya? Söyle şunu. Tarlanın bir tanesi de sebze ekeceğiz arkadaşlar. Artık ıspanak olur, havuç olur, bezelye olur vesaire, taze fasulye olur kankalar. Onlardan ekeceğiz. Bakliyat, bakliyat, bakliyat bir yere kadar gittik. Biraz da sebzeye yönelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fabrika boş kalmasın. Fabrika boş kaldığı zaman benim sinirlerim tepeme çıkıyor arkadaşlar. Olmuyor. Fabrikada da bir şeyler üretmeye devam etmemiz gerekiyor kankalarım. Evet dostlarım. Şimdi güzel bir sürme işlemi oluyor diyecektim de. Maalesef güzel olmuyor. Niye böyle oldu arkadaşlar bugün ya? Şu tarlayı bir tırmıklayayım. Arkadaşlar dediğim gibi geçen sezon şeyde nedir onun adı? Pullukla sürdük. Tarlanın biraz sanki verimliliği düştü gibi. Tarlayı sanki böyle toprağı biraz kendimizden soğuttuk. Korkuttuk yani. Çok fena karıştırdık arkadaşlar. Derine soktuk pullukla da. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık kankalar. Bu sığ ekim mi yapıyoruz acaba ya? Derin ekim mi? Derin ekim demişiz arkadaşlar. Derin ekime devam edeceğiz ama bu pulluk gibi değil tabii ki de. Hani bunu ne kadar derin yapabilirsin? Maksimum 20 santim daha fazla derine gidebilirsin. Ama onda abi yarım metre derinden sürdük ya tarlaları kankalarım. O yüzden bayağı sıkıntı yaşadık. Zaten tırmıkların dişlilerini bilirsiniz. Olsun olsun 12-13 santim veya 15 santimdir hadi. Taş çatlasın kankalar. Biz şu anda biraz daha derine, yani köküne kadar batırıyoruz. Yani 15 santim 20 santim civarında bir derinlikten gidiyoruz. O da çok fazla bir sıkıntı yaratmaz tarlanın toprağımıza. Toprağı korkuttuk arkadaşlar ya. Vallahi geçen sezon çok kötü oldu bu ya.
İyi verim alamadık yani. Fark ettiyseniz verimliliğimiz bayağı düştü arkadaşlar. Yani bu performansı hiç beğenmedim. Ama yine de bir şekilde borçlarımızın bir kısmından kurtulduk. Hayvancılığa devam ediyoruz. Hayvanlarımızın samanı bitiyor arkadaşlar. Hayvanlarımıza saman alma vakti geldi. Dur canım yediğim. Şurasını alalım, bir daha bu tarafa dönmeyelim. Bak şurada kaldı ya. Heh. Hayvanlarımıza saman maman işleri için bir buğday ektik arkadaşlar köşeye, tarlaya. O yüzden yani yeşillik fazla yapamayacağız bu sene. Sebze işine fazla giremedik. Diyorum ki hani yukarıda büyük bir tarla aldım arkadaşlar. Çok büyük değil de yine orta halli büyüklükte bir tarla aldık arkadaşlar. 120 bin liraya satın aldık. 120 bin euroya. Oraya geçeceğiz arkadaşlar. Oradaki işlemleri halledeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Ondan sonra akabinde ise kankalarım ne yapacağız arkadaşlar? Borçların bir kısmından kurtulduk. Bir kısmından daha kurtulmaya özen göstereceğiz. Artık hayvancılık işlerini biraz daha yükselteceğiz. Biraz daha büyüteceğiz. Koyun keçi işlerine girip birisinden süt, birisinden yün almaya çalışacağız. Sütleri muhtemelen bir tane ufaktan süt fabrikası kuracağız arkadaşlar. Oradan peynirdi, tereyağıydı vesaire bu tarz ürünleri inşallah üreteceğiz kankalar. Şimdi ben şu tarlanın içine 2 dakika bir geçeyim şöyle. Dön dayıcım, dön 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 dön, korkma. Altındaki traktörden korkma. Bas, ver gazı, ver gazı. Anasını ağlatır o buraların ya. Bak. Ver abi, ver abi, ver abi. Ulan yeter de bir saattir burayı süremedik ya. Şöyle al al al, boylan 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 boylan. Vallahi var ya. Dağ keçisi mübarek ya. Bak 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 bak, gene kaldı orası bak. Kanser ettin bu oğlum sen bizi ya. He. Sen misin lan o sürülmeyen bölge, gel. Hadi şimdi sürülme. Hadi. Vallahi var ya, beni çılgına çevirme. Tarlanın içinden geçelim ha. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, sürme işlemi bitti. Şimdi ekim işlemlerine yavaştan geçiyoruz. İki tarlaya dediğim gibi birisine sebze ekeceğiz. Vallahi ben bezelye taraftarıyım. Gerekirse taze fasulye de ekebiliriz. Bir tanesine işte buraya da şey ekeceğiz arkadaşlar. Pirinç ekeceğiz. Olayı, günü, seneyi, sezonu, artık her şeyi kurtarmaya çalışacağız buradan. Ben gidiyorum abi çiftliğime. Ben gidiyorum, yolumdayım vesaire vesaire. Evet dostlar, şeker pancarı ekiyoruz Allah'ın izniyle. Şeker pancarında karar kıldık.
Hop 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 hop. Bu kırmızı pancar olmaz mıydı ya? Şeker pancarı ekiyoruz da bakalım nasıl yapacağız arkadaşlar. Bir tane daha fabrikaya ihtiyacımız olduğundan kankalarım biraz sıkıntı yaşayacağız gibi sanki. O tarlanın değeri kaç paraydı acaba ya? O bizim boş arazi gördüğümüz yerin değeri kaç paraydı arkadaşlar? Orada birazcık işlem yapsak vesaire kaç paraya patlar biz acaba ya? Etrafına duvar örsek, içine fabrika kursak. Hani bizim kanolalarımız falan var ya kankalar. Onları da satarsak muhtemelen biz bayağı toparlarız herhalde ya. Toparlayamayız mı acaba ya? 39 bin paramız var. Tamam, bankaya da bir 400 bin falan borcumuz kaldı ama. Dostlar tarlamız burası Allah'ın izniyle. Şu büyük tarlaya ekeceğiz. Buradan bayağı şeker pancarı çıkacaktır eminim ben. Tamamdır abi. Aç abi arkadaki makineyi. Azıcık ileri git, ileri git, ileri git, ileri git, ileri git. Ağaca çarpacak. Heh. Şimdi kankalar nasıl bir şey yapsak ya? Bakayım ekiyoruz mu? Oğlum. Ekmez tabi lan. Ulan diyorum anasını satayım. Ne oluyoruz ya? Nasıl ekmez ya? Ekiyor arkadaşlar. Kankalar az önce bir ufak bir sıkıntı yaşadım da. O kadarcık arızalar olacak. Bu hatalar muhakkak günümüzde de yaşanıyor. Ya öndeki ağırlığı indirip kaldırmaya takılı kalmışız biz. Arka tarafı şey etmedik. Bunlar artık bilgisayar sistemli traktörler olduğu için eskisi gibi değil. Her şey tam otomatik arkadaşlar. O yüzden ön tarafa arkaya çevirmedik. Arkadaki kolları indirip kaldırma olayından vazgeçmişiz. Neyse tamam, oldu. Olan oldu. Güzelden bir ekmeğe başladık arkadaşlar. Korktum ya ulan dedim acaba gene bir sıkıntı mı yaşadık? Bir bug'a falan mı girdik hani? Olur mu olur ya arkadaşlar. Bak olayları devamlı yaşanıyor. Maalesef günümüzde de yaşanıyor. <laughs> İnsanlar bile artık bug'a girmeye başladı kankalar. Evet dostlar şimdi şuraya şeker pancarını güzelce bir ekelim. Tarla çok büyük. Buradan iyi bir şeker pancarı alacağımıza eminim arkadaşlar. Ben şimdi muhtemelen benim tohum yetmeyecektir. 2 dakika benim şeydeki mana bir yükleme yapacağız arkadaşlar. Buraya getireceğiz. Burada tekrardan doldururuz. Sıkıntı yok. Hani bir tane atsak yeter bize muhtemelen. Bir tonluk bir şey. Tohum. Şuraya bak 50 kilo gitti bile daha bir sırayı dönemedik ya. Güzel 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 güzel.
Ya inşallah yeter. Bir daha bir daha uğraşmayalım. Git gel git gellerle. Re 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 re. 60 litre kaldı lan. Yetmeyecek ya. Vay beni vay vay beni arkadaşlar. Yetmedi kankalar ya. Tamam. Ha, yetmeyecek. Lan havuç olsa yeterdi ama ha. <laughs> Havuç olsa herhalde yeterdi yani. Tek seferde burayı komple doldururduk arkadaşlar. Bir o kadar da hasat alırdık muhtemelen ama pancar yetmedi ya. Olsun, şeker pancarı hasat edeceğiz arkadaşlar. Bir yandan da öyle düşünelim. Ne zamandır yapmıyorduk şeker pancarı olayı. Kankalar sırada pamuk var, pamuk. Bunu unuttuk sanmayın. Ben unutmadım arkadaşlar. Dur bakayım şu bölge nasıl böyle bir şey olmuş. Vay anasını ya. Devam ki. Pamuk ekeceğiz arkadaşlar. Pamuğu unutmadık. Gönlünüzü ferah tutabilirsiniz. Bu bölgeyi şöyle bir ek abi bakayım. Gel geri canını yediğim. Gel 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 gel. Tamam.
Evet arkadaşlar maalesef nedir onun adı? Şey yetmedi. Tohum yetmedi arkadaşlar. Şuradan iki tane tohum atalım hemen ufaktan. Şöyle gel bakayım abi. O iman gücüyle bir salladık. Bir tane daha sallayalım abi. İki tanesi yeter bize muhtemelen. Tamamdır. Haydi bismillah. <clears throat> Lan bu yolun ortasında çalının ne işi var lan? Alan arabayı çizdi be. Lan çizdi derken az daha duvara giriyorduk bodoslama. <laughs> Kankalar bir ton şey koyduk. Tohum koyduk. Tarlamız zaten şurada. Hemen şuradan dallayıcım. Ova, bismillah oldu. Pul, hop lan. Tamponu mamponu bıraktık orada be. Lan daha yeni de ektik ama. Kapaklar nasıl kapanıyor arkadaşlar? Tıp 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 tıp. <laughs> Çok iyi ya. Harbiden çok iyi. Tamamen otomatiğe bağlamışız arkadaşlar. Gidiyoruz artık. Valla gerçek hayatta da artık çiftçilik bu yani arkadaşlar. Artık her şey tam otomatik sistem kurulmuş. Senin bir şey yapmana gerek yok. Artık traktörlere navigasyon da yüklüyorsun. Yavaştan onlara şey de yükleyecekler arkadaşlar. Beyin de yükleyecekler. O kendisi tarlaya sürecek vesaire, bize gerek kalmayacak. Ulan anasını satayım, bizim meslek elden gidiyor be. Çiftçiliği de bitirdiler arkadaşlar. Evet dostlar. İnceden inceden şöyle kenardan kenardan, kıyıdan köşeden, ufaktan ufaktan her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Tarlalarımızı güzelce şöyle içinden geçiyoruz. Buraya ne olmuş lan böyle? He, biz burada bir git gel yaşamışız. Ondan böyle bir sıkıntı yaşamış arkadaşlar. Devam ki boydan boydan devam ki. Dostlar, çiftçi olan var mı aranızda arkadaşlar? Çiftçilikte ne işlerle uğraşıyorsunuz? Hele bir yazar mısınız? Bir görelim bakalım. Kimler neler yapıyor? Hele bir görek arkadaşlar. Vallahi biz arkadaşlar sebze, meyve, zeytin ne ararsanız aklınıza ne geliyorsa var bizde. Onu söyleyeyim.
İznikliyiz kardeşlerim. İzniklere selam olsun, Kocaeli'lere selam olsun, Afyonlara selam olsun. Ya aklınıza gelebilecek her yere selamlar olsun. Tekirdağ'dan Kars'a, Edirne'den Van'a, artık neresi aklınıza geliyorsa kankalar. Ne sayayım daha size? Diyarbakır'dan neresi diyelim abi, alt taraflardan. Afyon'a diyelim arkadaşlar. Selamlar, selamlar, selamlar. Öyle ya da böyle bir şekilde hayat mücadelemiz herkesin devam ediyor arkadaşlar. Yani kimisi çiftçilik yapıyor, kimisi özel sektörde çalışıyor, kimisi şirketlerde müdür, kimisi işte en alt kademede olsun. En alt kademede en üst kademeye herkes bir hayat mücadelesi peşinde arkadaşlar. O yüzden yani bu dünyada zaten dünya geçici olduğundan dolayı kimsenin konumuyla kimseyi yargılamayalım arkadaşlar. Herkes ekmek derdinde, herkes ekmek kavgasında, herkes ekmeğinin peşinde. Yani bugün senin yerinde o, onun yerinde sen olabilirdin arkadaşlar. O yüzden kimseyi küçük görmenin bir anlamı, bir manası yok. Herkesin sektörü farklı, herkesin amacı farklı, herkesin işi farklı ama amacı farklı derken özür diliyorum. Orada bir hata yaptık. Herkesin amacı aynı arkadaşlar. Yaşamak, hayatta kalmak, karnını doyurmak ve güzel bir yaşantı sürmek ailenle, şerefinle, onurunla, haysiyetinle yaşa. Harama el uzatma, gerisi bir şekilde hallolacaktır arkadaşlar. Kimisi gecede yarım ekmek yer, kimisi iki ekmek yer. Sadece yediğim fazla olur. Tabii ki de hani herkes aynı eşit miktarlarda yesin yiyeceği şeyleri. Ama maalesef işte dünyanın düzeni, dünyanın kanunu, dünyanın yasası bu şekilde olduğundan dolayı arkadaşlar hiçbir şey elimizden maalesef gelmiyor. O yüzden kimseyi hor görmeye gerek yok. Gideceğimiz yer kara toprak arkadaşlar. Hepimize bir kefen giydirilecek. Hepimizin üzerine bir kara toprak atılacak. Ondan sonra ahiret başlayacak. İşte o zaman asıl hayat başlayacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, <laughs> bu kadar vaazdan sonra yavaştan tarlanın da sonuna geliyoruz. Aynı hayat gibi. Hayatın nasıl sonuna yaklaşıyorsak her gün arkadaşlar aslında bakın bak şöyle bir şey anlatayım sizlere. Ben zamanında köydeyken hocaya gidiyordum. Yani Kur'an okumaya gidiyordum. Kur'an öğrenmeye gidiyordum işte. Neyse. Benim bir imam şeyim var, hocam vardı. İmam yani bize Kur'an öğreten.
Bize şunu anlatmıştı, şunu demişti. Hayat aslında demişti bir köprü. Bir köprü düşünün arkadaşlar demişti. Bir yol düşünün. Bir tarafa çizgi çizilmiştir, bir de öbür tarafa çizgi çizilmiştir. Bu herkesin hayatıdır demişti. Her gün hayatın başlangıcından sonuna doğru bir adım atarsınız ama yani gitmek istemeseniz bile o adımı her gün mutlaka atarsınız. Sizin elinizde olmayan bir şey. Başlangıç çizgisi doğduğun gündür, bitiş çizgisi öldüğün gündür derdi. Ve her gün o başlangıç çizgisinden ölüm çizgisine bir adım atarak gidiyorsunuz derdi. Senin ömrün 70 sene ise derdi. Mesela 70 senede kaç gün vardır? İşte bilmem kaç bin gün vardır. O gün o adım olarak hesaplayın derdi. 20 bin adım mı senin? O 20 bin adımı attıktan sonra 20 bin biri atamazsın kardeşim. Allah sana bunu uygun görmüş, Allah sana bunu vaat etmiş, sen bunun dışına çıkamazsın. Aynı hayatımız da bu. Hayattaki yaşantımıza dikkat edelim. Harama el uzatmayalım. Yetim hakkı yemeyelim. Gerisi Allah kerim. Dinimizi unutmayalım bir de arkadaşlar. Evet dostlarım. Ulan harbi bugün niye böyle oldu? Ben size niye devamlı böyle dini konular anlattım? Ben de anlamadım ama herhalde Allah tarafından bir şey geldi. Dostlarım şimdi tarlamız bitiyor. Bu tarlayı bitirdikten sonra yan tarlaya geçiyoruz. Ya yok, yan tarlaya şu anda geçemiyoruz. Geçiyoruz mu lan? Pirinç ekebiliyor muyduk? Evet ekiyoruz arkadaşlar. Pirinç ekiyoruz. Akabinde bir gübre patlatıyoruz her iki tarlaya da. Organik gübre. Ondan sonra ver yansın arkadaşlar. Bu sene anasını ağlatacağız. Paranın içinden geçiyoruz kankalarım. Allah'ın izniyle. Şunu da bir dön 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 dön. Dön lan dön. Dostum dostum güzel dostum. Hadi bakalım. Evet dostlar. Şöyle bir tarlanın daha içinden geçmiş bulunmaktayız. Yeterli bu kadar. Ektik ekeceğimizi, göreceğimizi de gördük kankalar. Hemencik şu makineyi şöyle çıkartayım abi. Tamamdır kankalar, ben şimdi gidiyorum. Diğer aleti alıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar. Ne oldu lan? Ananı satayım. Nereye takıldık ya? Bir yere takıldı lan traktör. Şimdi dostlar diğer tarlaya gidiyoruz. Hemen oradaki ekim işlemlerine başlıyoruz. Ulan azıcık param olsa şurayı satın alacaktım ya. Ya arkadaşlar bir türlü istediğimiz hedefe, yani istediğimiz zamanda ulaşamıyoruz. Hani tamam hedeflerimize bir şekilde yaklaşıyoruz. İşte diyoruz ki bu sene diyoruz işte bu sezon 100 bin lira öderiz kredi. İşte bir tane daha cihaz, makine alırız veya tarla alırız. Bunu yapabiliyoruz. Mesela bir tane de fabrikada da oha oha ops, fabrika kurmak için bir yer almayı düşünüyordum. Hani bu sezon onu da yapabiliriz diye düşünüyordum ama arkadaşlar maalesef şey olmadı ya. Yemedi yani.
Evet arkadaşlar, şu diğer tarlaya bir gidelim. Şu arkadaki gübreyi de bir götürelim. Gübre lazım olabilir. Yetmiyor bazen çünkü orada. Orası biraz büyük kankalarım. Oraya bir gidelim arkadaşlar 2 dakika. Oranın işlemlerini de bir halledelim. Ekelim orayı da. Hemen akabinde zaten bir gübre olayımız var ya. Gübre olayını patlatacağız. Bir tur şeye. Organik gübre dağıtacağız arkadaşlar. Gerekirse eğer ki çok gübremiz varsa şeyde, ahırda hemen şey yaparız arkadaşlar. Nedir onun adı? Dur lan şöyle çekelim de buradan belki birisi geçer ya. Sürtmesin. Bakayım. Tamam. Nedir onun adı arkadaşlar? Diğer bir tane daha tarlamız var ya kankalar. Arpa, buğday vesaire. Ananı satayım be. Oraya da serperiz gerekirse ya. Sıkıntı yok. Orada zaten full organik yaptık bu yıl. Hani sıkıntı yaşanacağını pek düşünmediğimden dolayı. Oraya bir tur daha olmasa atarız yani. Çok fazla gübremiz varsa ama. Muhtemelen bu iki tarlaya yetmeyecektir elimdeki gübre de. Şöyle büyük bir tane şey kiralayalım arkadaşlar. Gübre dağıtıcı römork kiralayalım. İnşallah sıkıntı yaşamadan o işi halledeceğiz arkadaşlar. Uzun taneli pirincimizi de şuraya bir ekelim. Daha buraya su basılacak arkadaşlar ya. Öyle düşünün. Çok işimiz var. Çok. Tamam. Her tarafa ekiyoruz. Güzel. Bas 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 abi bas. Hiç acıma bas. Tamam. Gayet hoş, gayet temiz bir ekim oluyor arkadaşlar. Böyle azıcık daha git abi. Tamamdır. Evet dostlar. Ekim işlemine de güzel bir şekilde devam ettiğimize göre, artık bunun da sonuna geldiğimize göre yavaştan bitiyor arkadaşlar artık yani. Daha ne kadar olabilir ki? Ne kadar uzatabiliriz? Uzattık zaten. <laughs> Gübre olayını da yaparız arkadaşlar gerekirse. Ve o gübre olayını bence bir sonraki bölüme bırakalım arkadaşlar. Çok uzun olacak yoksa. Bir sonraki bölümde de bir gübresini yaparız. İşte yavaştan su basarız. Eğer ki elimizde biraz fazla mal varsa manda sütü, onun gözü, manda sütüydü vesaire, bu tarz ürünlerimiz çok olursa onları ufaktan bir okuturuz arkadaşlar. Satarız yani. Ondan sonra arkadaşlar nedir onun adı? Hasat masat bir şeyleri yaparız inşallah Allah'ın izniyle.
Şu anlık elimizde zaten yeterince bir meblağ bulunmakta ürünlerden ama onlar bizim için yetersiz. Hani ilçeye gitmeye değmeyecek kadar var arkadaşlar. Var ama ilçeye gitmeye değmeyecek kadar. Şöyle güzel bir römork inşallah böyle arkası açık büyük bir römork kiralayabilirsek kankalarım. Paramız olur da kiralarsak sağlam bir satış daha oradan patlatırız. Sezona bomba gibi gireriz inşallah arkadaşlar. Amacımız, temennimiz bu. Ya çiftçi her sene böyle arkadaşlar. Yani ne yalan söyleyeyim. Bütün yaz çalışıyorsun. 3 ay 4 ay yatıyorsun. Tamam. Yani yatıyorsun derken hani kış sezonu olduğundan dolayı mecbur durmak zorunda kalıyorsun. Zaten kışın bir şey de yetişmediğinden dolayı. Arkadaşlar yeni sezona başlayacaksın. İlkbahar geliyor. Yine cebinde 3 kuruş 5 kuruş para yok. Yine borçla başlıyorsun. Her sene böyle. Bu çiftçinin hali niye böyle ben onu anlamadım. Yani kenara bir türlü para atamıyoruz arkadaşlar. Olmuyor yani. O sezonun sonunda hani traktör alıyorsun, bir şey alıyorsun. O para bitiyor anında. Bir dahaki sezona yine borçla başlıyor. Ya bu hayatın kanunu mu, akışı mı, yakışı mı nedir abi bu ne ya? Bu insanların çektiği nedir ya? Harbiden hep böyle ya. Çiftçi olanlar çok iyi anlayacaktır beni. Abi bütün yaz, bütün yaz çalışıyorsun. Hatta kışın bile çalışıyorsun. Hala daha şu anda zeytin toplayanlar var arkadaşlar. Aralık ayına girdik neredeyse. Adamlar bütün sene çalışıyor abi. Abi yaza girerken yine borç, yine borç, yine borç. Ulan bir rahat edemeyeceğiz mi? Bir gün yüzü göremeyeceğiz mi ya? Kışın iyi. Kışın sıkıntı yok. <laughs> Paramız var abi. Evet dostlarım, artık ekim işlemi de bitti. Tamam mı? Ben gübre mübre işlemlerini artık bir sonraki bölüme bırakacağım. Bu video çok uzun olacak yoksa ya. Çok fazla da uzatmak istemiyorum kankalar. Yani herkes sıkılıyor. Siz de sıkılıyorsunuz. Vallahi ben de artık konuşmak istiyorum. Hani bir ekibim olsa ekiple ben muhabbet gırgır şamata bir şeyler yaparız gene de. Ekip de yok. Hani ekip kurmayı da düşünmüyordum. Afyon haritası için gerçekten kurmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu haritaya özel tek çekeceğim arkadaşlar. Sonra şey oluyor. Hani Ragnar'dan çaldı, Ragnar'a özeniyorsun ve muhabbetli oluyor. Ben buna uyuz oluyorum. Bizim kimseden bir şey çaldığımız, bir şeye özendiğimiz yok. Biz güzel güzel burada kendi yolumuzda gitmeye çalışan bir kişiyiz. <laughs> Ekip değiliz. Bir kişiyiz arkadaşlar. Dostlarım, ekim işlemini bitirdik. Artık buranın kaldı gübre işlemi, sulama işlemi vesairesi vesairesi. Evet dostlar, artık bitirelim. Video bu kadar yeterli olsun ya. Ben yavaştan çiftliğime gideyim. Güzel güzel bir dinleneyim. Bak ne zamandır çalışıyorum. Baksana abi halimize bak ya. Traktör bile artık yeter lan diyor yani. Dumana bak dumana. Ateş atıyor içeriden ateş. <clears throat> Ben şimdi gideceğim arkadaşlar. Traktörün mazotu bitiyor. Gördüğünüz gibi işaret yanıp sönüyor. Artık çok az bir şeyi kaldı. Vakti kaldı. O da bitiyor. Gidelim abi biz güzelinden. Şöyle nedir onun adı? Şey yapalım.
Mazotumuzu alalım abi. Keyfimize bakalım 2 dakika. Dostlar bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Kafanıza kepten başka bir şey takmayın. Dediğim gibi her zaman söylüyorum arkadaşlar. Dünya fani. Sadece insanca yaşamaya bakalım. Gerisini zıktır edelim. Görüşürüz kankalar. Aha da size alın size insanca yaşam. Alın lan size. Allah ağzına vurdum. Laps diye gömdük lan direğe. Görüşürüz kankalar. Ulan düz yolda gidemiyoruz anasını satayım. Biz nasıl insanca yaşayacağız lan? Bak hop kaldık. Ama çiftlik güzel olmadı mı? Çiftlik güzel olmadı mı kankalar? Baksana bir. Bir bak abi şunun güzelliğine bak. Kırmızı kırmızı. Vay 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 vay. Güzel oldu ya. Bayağı şekillendi. Burası berbattı arkadaşlar. Valla çok uğraştık burayla ya. Daha da güzel olacak Allah'ın izniyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar.